Uyuyan Güzelin Yeniden Uyanışı. Uzak bir krallıkta, prens ve prensesin büyülü bir aşkla birbirine bağlandığı mutlu bir zaman yaşanıyordu. Prens, adı Azur olan yakışıklı bir gençti, prenses ise adı Eliana olan güzellik ve zarafetin sembolüydü. Krallığın halkı, bu aşkın mutluluğuna ve uyumu görmekten büyük bir sevinç duyardı. Ancak mutluluğun gölgesi, kötü kalpli bir cadının varlığıyla düştü. Cadı, Eliana'nın doğduğu gün, on altıncı yaşına geldiğinde parmağını bir dokunuşla iğneyle batırarak ölüme terk edeceğini lanetlemişti. Krallık bu lanetten habersizdi ve büyülü koruyucuların yardımıyla prensesin güvende olduğunu düşünüyordu. Eliana, on altı yaşına geldiğinde sarayın en ücra odasına götürüldü. Ancak meraklı doğası onu odayı keşfe çıkmaya yöneltti. Bir dikiş kutusu bulduğunda içinden çıkan gümüş bir iğneye dikkat etmedi ve parmağını batırdı. Anında uyuyakaldı. Sarayın ve krallığın büyülü uyku içinde olduğunu anlaması uzun sürmedi. Yıllarca geçti ve uyuyan prensesle birlikte sarayda uyandırılmayı bekledi. Azur, Eliana'yı uyandırmak ve krallığa tekrar hayat getirmek için her türlü yolu denedi, ancak başarılı olamadı. Bu sırada, Eliana'nın rüyasında görünen bir peri tarafından uyarıldı. Peri, Eliana'nın uyanması için bir prensin kendisine ölümsüz aşkını itiraf etmesi gerektiğini söyledi. Azur, prensesin yanına gidip onunla geçirdiği anıları anlattı, duygularını dile getirdi ve en içten duygularıyla aşkını itiraf etti. Azur'un samimi itirafı ve sevgisi, peri tarafından duyuldu. Peri, Azur'a prensesin yanına gizlice geçmesini ve onunla dudak dudağa gelmesini söyledi. Bu dokunuş, Eliana'nın uyanmasını sağlayacaktı. Azur, periye minnettarlıkla dolu bir şekilde prensesi bulduğu odaya geldi. Eliana'nın yanına eğilip onun dudaklarına hafifçe bir öpücük kondurdu. Anında sarayın etrafında büyülü uyku kalkmaya başladı. Çiçekler açtı, kuşlar ötmeye başladı, krallığın canlanışını kutlayan bir coşkuyla dolu bir gün doğdu. Prens ve prensesin aşkı, krallığın ve halkının yüreğini sıcacık bir güneş gibi aydınlattı. Artık kötü cadının laneti etkisiz hale gelmişti. Azur ve Eliana, krallıklarının mutluluğunu sonsuz bir şekilde paylaştılar. Kötülüğün ve karanlığın karşısında, aşkın ve iyiliğin gücü galip gelmişti.